Hepinize merhaba dostlar. Bugün e, market yapısı ve fake kırılıma dair birkaç trik verdiğim bir video çekmek istedim. Çünkü bu videoyu çekme sebebim aslında şu. V I P grubumda aldığım pozların neredeyse tümü buna dayalı oluyor. Ve açıkçası genel olarak merak edilen bir konu, e, ihtiyaç duyulan bir konu. O yüzden ben de bu konu hakkında video çekmek istedim. E, size bildiğim birkaç bir şeyi aktarmak istiyorum. İlk başta fırçayla çizeceğim. Sonra chart üstünde bunu örneklendireceğiz. Yavaştan başlayalım çok oyalanmadan. Şimdi fiyatın, e, örneğin bullish olarak bu şekilde swing high, swing low. Bakın şu şekilde swing high, swing low, swing high, swing low şeklinde gittiğini farz edelim. Yani nizami şekilde low'larını koruyarak yükselen tepeler yaptığını farz edelim fiyatın. Şimdi fiyat bu şekilde ilerlerken, yükselen dipler, yüks-, yükselen tepeler yaparken ben, e, şunu bekliyorum her zaman. Bir manipülasyon olmasını bekliyorum işleme girmek için. Yani fake kırılım olmasını bekliyorum. Şu şekilde fiyat en sonki güncel low'unu, yani bu illa, e, dördüncü dalgada gelmek zorunda değil, burada da gelebilirdi. Hani bu low'un altına bir manipülasyon. Fiyatın hali hazırda bulunan güncel low'unun altına bir kırılım diyebilirsiniz buna genel olarak. Fiyat güncel low'unun altına bir kırılım yapıyor. Şu şekilde bir kırılım var. Bu kırılımdan sonra fiyat tekrardan hızlı bir şekilde burada kırılım yapmasının sebebi genelde şu oluyor. Buradan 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 longlayan insanların stoplarının çoğu genelde burada olduğu için e, fiyat aşağı doğru gelmeye başladığında işte stopu, e, hafif kaydıranlar olsun, biraz aşağı çekenler olsun vesaire ya da, e, bias açısından tamamen insanları short'a döndürmek için, burada longlayan insanları short'a döndürmek için ve hali hazırda işlemde olmayan insanları burada short'a sokmak için yapılan bir hareket aslında buradaki kırılım hareketi. Yani bunun fitil değil de kırılım olarak kalmasının sebebi bu. Şimdi bu hareket olduktan sonra, e, atıyorum bu size gösterdiğim bu fırçayla, e, incelediğimiz hareket dört saatlik grafik olsun. Ben on beş dakikalığa düşüyorum. Burada dört saatlik kapanış geldiğinde on beş dakikalığa düşüyorum. Ve diyorum ki işte burada belirli, e, belirlediğim yapılar var benim. Yani fiyatın buradaki kırılımının fake olduğuna dair bunu ispat edecek çeşitli yapılarım var. Şimdi onlardan bahsedeceğim sizlere. E, kabataslak bahsedecek olursak ilk başta bura özelinde Fiyat tekrardan birinci şartımız hızlı bir şekilde bu low'unun üstüne çıkması. Yani burada olabildiğince oyalanmaması e, benim için iyi. Aynı zamanda çok böyle derin mumlar istemiyorum bunun altına böyle e, çok böyle aşırı breakout mumlar benim için iyi olmuyor. Ama kapanış yapması tamamen yapının değiştiği anlamına gelmiyor. Bunun altında kapanış vermesi. Dediğim gibi e, çoğu insanı bias teşvikliğine ikna etmek için yapılan bir olay. Şimdi fiyat hızlıca toparlanıyor. Ama bu hızlıca toparlanması ve bu low'un üstüne tekrardan atmasının ben breakout'lu mumlarla olmasını istiyorum. Çünkü fiyat burada e, çeşitli stopları patlattığında ve yeteri kadar insanı short'a soktuğunda artık burada topladığı güçle beraber e, eğer ki dediğim gibi burası bir manipülasyonsa ve fiyatı yukarı taşıyacaksa sert bir şekilde olmalı bu hareket. Bu hareketin sert bir şekilde sert mumlarla olmasını istiyorum ve F V G yaratılmasını istiyorum. Fair Value Gap yaratılmasını istiyorum bu dalgada. Yani Fair Value Gap yaratılması e, benim için bu dalganın güçlü olduğu anlamına geliyor. Yani alımların karşılığının olmaması. Anlatabildim mi? Alım emirlerinin karşılığında satış emirlerinin olmaması neredeyse anlamına geliyor. Burada F V G'lerin oldukça çoğunlukta olması, bullish F V G'lerin. Ve hali hazırda buradaki bulunan F V G'lerin fiyatın ee, bunları delik deşik etmesi. Yani halihazırda buradaki F V G'leri fiyatın delik deşik etmesi ve üstünde kapatması benim için e, long özelinde pozitif bir emare oluyor arkadaşlar. Aradığım e, bir diğer emare ise şu. Fiyat tekrardan bunun içine girdiğinde hala kesinlikle bullish'e dönmüş olmuyoruz. Fiyat retracement eğer verirse, verdiği zaman buradaki F V G'lerine saygı duyup tekrardan e, yeni high yapmasını yine aynı şekilde breakout'lu şekilde istiyorum. E, istiyorum. Yani yeni high yapmasını istiyorum. Bu olduğu zaman buradaki hareketin manipülasyon olduğu az çok e, belli oluyor. Şimdi bunu örneklendireceğiz. Şimdi şu şekilde. Mesela altın chartına bakalım. Ee, burada bir daily F V G var. Yani daily F V G'yi bilmiyorsanız ne anlama geldiğini, onun da videosunu çekeceğim ama genel olarak daily F V G şudur. Hani fiyatın tepki alış bölgesi diyebilirsiniz daily F V G. Kabataslak hani benim tepki beklediğim bir bölge gibi. Şimdi dört saatte düşüyorum.
Fiyat Daily F V G'ye burada uğramış. Şu şekilde fiyata baktığımız arkadaşlar son derece bullish bir yapı var. Yani burada başlamış, buradan dönmüş fiyat. Bu şekilde bir high, low, high, low, high. Burada güncel low'u fiyatın ve tekrardan bir kırılım gelmiş. Aslında baktığınızda yani şu bölgeden bahsediyorum. E, fırçayla çizdim zaten high'ları ve low'ları. Hatta bunu da kaldıralım. Kafa karışıklığı kalmasın. Olay bundan ibaret. Yani bakın fiyatın güncel high'ı bu. Güncel low'u da bu. Güncel high'ı kırılıyor ve artık bizim high'ımız burası. Şu anda güncel low'umuz burası. Yani longlayan insanlara göre, çoğunluğa göre yani buranın kaybedilmemesi gerekiyor aslında. Şimdi fiyata baktığımızda aynı zamanda e, şunu da gözlemliyoruz. Bakın burada da bir likidite seviyesi. Aynı zamanda burası bir equal high anlamına geliyor ve burası temizlendiğinde fiyatın aşağıya başlamış olan hareketinin bir diğer sebebinin ben bu olduğunu düşünüyorum. Biliyorsunuz likiditeler yani stop noktaları, swing high, swing low'lar fiyatı, e, fiyatın yönünü değiştirmekte etkilidirler. Şimdi devam edelim konumuza. Fiyat aşağı doğru gidiyor. Bakın işte atıyorum şöyle bir bölgeye aldı e, X birisi ve buradan tepki bekliyor. Fiyat geldi benim onun şey low bölgesine, yani long bölgesine geldi. Artık longlamak istiyor. Longluyor ve fiyat yukarı doğru tırmanamıyor hiçbir şekilde. Ve low'u ihlal ediyor. Yani nereye ihlal ediyor? Kırmızı çizgiyi ihlal ediyor fiyat. Burası ihlal ediliyor. Yani bakın kapanış veriliyor. Fiyatın e, major low'u kaybediliyor burada. Ana low'u yani. Ve kapanış geliyor saat on yedi yirmi sekiz Mayıs'ta. Yani burada kapanış var. Şimdi buraya e, alt zaman dilimlerinde indiğimizde on beş dakikalık grafik yirmi sekiz Mayıs iki bin yirmi beş. Hemen oraya gidiyorum. yirmi sekiz Mayıs. Birazcık daha gidelim. yirmi sekiz Mayıs. Neresi, neresi, neresi? Burası. Evet. Fiyatın low'unu kaybettiği yer. Şimdi fiyat kapanış yaptıktan sonra fiyat burada kapanış yapıyor. Burada. Burada kapanış yaptı dört saatlikte. Fiyat burada kapanış yaptıktan sonra benim fiyatta izlemem gereken şey şunlar. Bu kapanış bir manipülasyon mu yoksa gerçekten trend mi değişti? Yani burada hali hazırda bullish bir trendin, ee, yani şöyle bullish bir trendin kapanışı geldi ya burada dört saatlikte. Gerçekten fiyat aşağı mı gidecek artık? Hani onun kapanışını mı yaptı yoksa Bu bir manipülasyon muydu longçuları tasfiye etmek için? Ona bakıyoruz. Şimdi fiyatın ilk döndüğü yeri bulmam gerekiyor. Yani ilk düşüş nerede son buluyor? Hani yükseliş nerede? Retracement yani düzeltme nerede? Burada başlıyor ilk dönüş hareketi, değil mi? Yani fiyat burada bir low bırakıyor ve düzeltme veriyor. Ufak bir düzeltme, değil mi? Burada bir low bırakmış, tekrardan bir high bırakmış ve fiyatın benim için bu low'una nasıl davrandığı önemli. Ya da tekrardan düşmeye başladığı andan itibaren ki bearish yapılarını nasıl kullandığı benim için çok önemli. Fiyat burada fair value gap'ini tapliyor ama asla yeni bir low yapamıyor. Yani güçlü bir low, kalıcı bir low, sert bir low yapamıyor. Aksine burayı fitil bırakmış. Her neyse, hala yeterli değil bullish için. Burada benim güncel high'ım kırılmış. Güçlü şekilde bakın üstünde kapanışlar yapılıyor. Kırılmış. Bu high kırıldıktan sonra ve bakın ee, bu F V G benim için önemli. Hatta şurayı al alacağım. Bu kutu benim için önemli. Önem arz ediyor. Bu kutuyu alıyorum. Şimdi bu breaker'ımı aldım. Fiyat burayı kırdıktan sonra tekrardan daha önce hani denemiş olduğu bir bölgeyi kırdığı zaman buraya test veriyor ve bakın F V G tap low'u ihlal edilmiş. Burada asla low'ların altında sert kapanışlar yok. Bu benim için yine bullish'e dönmemde ayrı bir sebep. Yani fiyatın low'ları altında asla kapanış yapmaması. Kapanış yapsa bile yani minik kapanışlar ve oyalanmaması. Bir an önce tekrardan bakın bu birinci kırılım, tekrardan bir manipülasyon breaker. Aynı zamanda burada ikinci kırılım geliyor. Fiyatı yine aynı şekilde tap'i manipüle edip tekrardan bir kırılım yapması. Artık açıkçası ben şu kırmızı kırıldıktan sonra fiyatın hani şuradaki bearish fair value gap'ini de artık ihlal edip üstünde kapatmasından sonra ben fiyatın bullish olduğuna ikna oluyorum ve e, görüyorsunuz F V G'lerine duyduğu saygıyı cayır cayır yukarı gitmesini izliyorum likidite bölgelerine doğru. Yani eğer fiyat bu şekilde e, kalıcı low'lar yapmıyorsa, fitil bırakıyorsa, sert kırılımlar yapıyorsa yukarı doğru bearish yapılarını ihlal edip onlara saygısızlık edip bullish yapılar oluşturup onlara saygı duyuyorsa, e, bunlar gerçekleşiyorsa o kırılım fake'tir. Bunu nasıl anlarsınız? Baktığınız kırılım time frame'inden daha aşağıdaki time frame'lere inip bunu kontrol edersiniz. Az önce yaptığımız gibi yani. Anlatabildim mi? Durum bundan ibaret. Olay bu şekilde. Ee, birazcık anlaşılır anlatmaya çalıştım. Çok uzun tutmamaya çalıştım YouTube'a çektiğim için. Ee, çok basic bir örnek bu. Olay bundan ibaret. Fake kırılımı ben bu şekilde değerlendiriyorum. Bu şekilde yorumluyorum.
En yakın ee, zamanda görüşmek üzere. Ayrıyetten bana şunu soranlar oluyor. Hocam işte nereden trade ediyorsun, nereden fon alıyorsun vesaire. Ee, Blueberry Funded'ı kullanıyorum arkadaşlar fon alırken. Aynı zamanda piyasaya göre çok çok ucuz. Ee, gördüğünüz üzere e, two step, one step e, seçenekleri mevcut. Ben atıyorum örnek verecek olursam elli K'lık bir fon almak istersem two step bir fon. E, burada işte get funded diyoruz. Yani alma aşamasına geçiyoruz. Bakın kurallar burada yazıyor. Gayet açık. E, kupon kısmına e, Ali yirmi yazarak yüzde yirmi indirime e, sahip olabilirsiniz. Yani elli dolar bir indirim veriyor. elli K'lık fonu iki yüz dolar gibi bir fiyata alabiliyorsunuz. Kuralları okumanızı tavsiye ederim ama ben burayı kullanıyorum şu anda. E, piyasaya göre son derece ucuz. Kuralları birazcık sıkı ama okursanız, kurallara uyarsanız bir sıkıntı yaşayacağınızı ben düşünmüyorum. E, kullandığım, işlemlerimi aldığım prop firm, yani aracı firma burası. Bir sonraki videomuzda görüşmek dileğiyle diyorum. Kendinize çok çok iyi bakın. Sağlıcakla.